Ya iyi olmuş seni attıkları Meral. Hayır yani yaşın tutmadığı yere niye gidiyorsun ki?
Ben sizin gibi cici kız değilim, tamam mı? Ben özgür bir insanım. İstediğim yere gider, istediğimi yaparım.
Gidersin. Sen daha çocuksun lan salak. Yaşının küçük olduğunu kim söylemiş?
İstediğiniz testi yaptırdım Neriman Hanım. Buyurun.
Ee, açmamışsın bunu.
Gerek yok. İnsan evladını bilmez mi?
Evet. Senin çocuğun. Hı. Meral'i çağıralım, söyleyelim gerçekleri.
Yok sakın. Yani şimdi olmaz. Önce biraz bana alışsın, beni sevsin öyle söyleyelim. Ona da yazık değil mi? Onca yıl annesiz büyümüş. Şimdi bunu öğrenip de şok yaşamasın çocuk.
Ne yani, sana alışıp seni sevinceye kadar böyle peşinde mi dolaşacaksın? Bak, para filan vermem ona göre.
Tamam. Kızım benim.
Ev gibi.